Bugün sizlerle birlikte köye geldik arkadaşlar. Şöyle hepinize göstereyim. Şöyle köydeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, yıllardır çekebil çekti, çekeceğim videoyla da karşınızdayız. Yıllardır bu emekle uğraşıyorum. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. E, Osmanlı döneminde kullanılan bir e, sopaya benziyor. Sopa demeyelim. Bir hırsız polis oyunlarını bilirsiniz kesin. Şöyle arkadaşlar, hani şu sopa var ya, tertemiz, şöyle göstereyim. Bak şuradan. Şurasını da göstereyim. Şu tutacak arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptığını size göstereceğim arkadaşlar. Hırsız polis oyunlarında çok güzel bir e, deneydir bu. Şöyle bırakayım ve o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar odun tar tarla demeyelim de odun bahçemize gidiyoruz şimdi. Bir sürü odun dolu. Odun bahçemizi şöyle göstereyim. Şurası odun dolu. Tamam mı? Odunla yaptım ben o şeyi. Saf taze bir tane odun bulma. Heh. Bak. Kalın da olmayacak arkadaşlar. Kırabileceğiniz bir sopa. Şöyle benimkiler uzun olduğu için e, şunu alamayayım. Arkadaşlar e, şimdi bunu, aha, bunu alabilirim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çıkarsa tabii alabilirim. Çıkmazsa alamam arkadaşlar, tamam mı? Şöyle arkadaşlar, bu çıkmaz, tamam mı? Çıkmaz o arkadaşlar. O zaman biz de şöyle güzel bir sopa alalım. Uzun olsa kısa olsa hiç fark etmiyor. Tamam mı? Uzun kısa hiç fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane uzun sopa aldık. Şöyle bir tane uzun sopa aldık. Şimdi bir odu, e, su gerekiyor. Tamam arkadaşlar, kırabileceğiniz veya silah yapabileceğiniz kadar kırmanız gerekiyor. Ee, arkadaşlar şu sopa çok uzun. Bak mesela benden uzun şu sopa arkadaşlar. Tamam mı? Kıracağım bunu. Şöyle mesela ben nereye kadar yapmak istiyorum? Diyelim şuraya kadar yapmak istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya kadar yapmak istiyorum. Buradan şöyle hemen koyuyorum tahtamı. Ve basıyorum. Kırılmadı. Arkadaşlar kırılmadığına göre biz şu tahtayı nasıl kıracağız? Kıracağım arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin, geliyorum arkadaşlar. Şu tahtayı kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Kırdım tahtamı. Çok uzundu ve sonunda kırdım. Şimdi arkadaşlar tek yapacağınız ne biliyor musunuz? Üstündeki şeyleri soyacağınız. Şey, e, ilk önce yavaş yavaş çıkmayanları en son size nasıl yapacağınızı göstereceğim. E, ben bunu ilk defa deniyorum doğrusu. Hiç emek vermeden. Hiç. Videonun gelişinde çok emek verdim falan filan dedim ama orada yalan söyledim. Evet. Şimdi hepsini soyuyoruz. Şöyle yavaş yavaş.
Şöyle bakayım. Evet tamam. Soyuyoruz. Çok güzel oluyor bak. Şöyle soyduğumuz gibi çıkıyor. Arkadaşlar bu odundan olması lazım. Ağaç, ağaç yaşlanıyor. Odun atıyor. Odun döküyor. Tamam mı arkadaşlar? O odunlardan olması lazım. Ben o odundan aldım arkadaşlar. Hepsini şöyle yapıp koyuyoruz buraya. Tamam mı? Bu odunlardan olması lazım. Yani size rica ediyorum. Bu odunlardan yapın. Çok, yoksa olmaz. Yapmak isteyenler tabii yapar bu odunlardan. Şu, bu elimi yaralıyordum ya. Çok zor arkadaşlar. Çıkmıyor bunlar. Şunlar çıkmıyor. Şimdi gelin size nasıl yapacağımızı göstereyim. Arkadaşlar öyle bir e, suyumuz var. Şimdi şunu şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Te, te, bak ondan sonra açıyoruz suyumuzu. Şöyle döküyoruz biraz üstüne. Aynısı bak aynısı olacak. Şöyle bak çok güzel soyuluyor şu anda. Kameraya çok su fışkırıyor. O yüzden suyumuzu kapatıyoruz. Kamerayı daha güvenli bir yere koymam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi e, sopamızı aynı şekilde yeniden yapıyoruz. Tamam mı? E, şöyle aynı şekilde yine yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yıkıyoruz bak. Aynı şekilde arkadaşlar yıkayacağız sopamızı. Şöyle. Sonra hemen suyu kapatacağız. E, kapattığımız gibi soyacağız arkadaşlar. Kapattığımız gibi soyarsak daha iyi ve daha, daha güzel çıkabilir. Şöyle. Oo çok güzel soyuluyor. Şöyle yapacağız. Elimize tabii biraz pislikler gelecek. Çok az pislikler gelecek, tamam mı? Ee, şöyle biraz hmm, şey yapmamız zorunda. Şu soyulmuyor ki bunlar. Tahta güzel değil herhalde. Şöyle. Şöyle iyice soyalım. Şöyle. Bu elimi alıyor ya bu harbi. Şöyle. Oo bize çok yardımcı oldu ya. Arkadaşlar şöyle bir şeyiniz varsa çok yardımcı oluyor. Şöyle bak. Ondan sonra tabii toplayacaksınız. Şöyle arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar hepsini topladıktan sonra şöyle yapacaksınız. Şöyle yeniden. Şöyle hop. Çok güzel bir taktik verdi bana. Şöyle. Ve çok yardımcı oldu. Şöyle yapalım. Tamam. Yeniden yıkamaya geçiyoruz. Çok güzel oluyor. Efsane biraz emek veriyorsun ama güzel oluyor evet. Bak o ne güzel söylüyor.
Şöyle olmuyor da. Arkadaşlar böyle oldu. Ee, şimdi böyle olduğuna göre de arkadaşlar böyle yaptık. Çok güzel yine bir şekle geldi. Bu sefer kılıç yaptık arkadaşlar. Silahı öbür videoda gösteririm. Hadi görüşürüz.